Zombie Apocalypse.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Alperen. Bugün sizlerle birlikte Evade oynuyoruz. Bu oyunu herkes oynuyor diyorlar Roblox'ta. Roblox'ta kaç kişi oynuyor ne bileyim, bilmiyorum bilmiyorum. Belki bir milyardır, nereden bileyim yani. Yani buna yüz bin kişi oynamış yani. Hatta yüz bin kişi değil, ziyaretçisi yüz. Lan bir dakika. O neydi? Ha şu, şu yani. Toplam aktif olma yüz bin, e, böyle bir buçuk iki milyon falanmış. Ama şu anki aktif sayısı yüz elli bin. Yani şu anda yüz elli bin kişi oynuyor. Ama toplam ziyaret bir milyon falan. Yani herkes şey diyor. Herkes neden bu oyunu oynuyor diyor. Ben atlıyorum maşallah. Korkanın çocuğu olmaz ulan. Korkanın çocuğu olsaydık yani korkmasaydık Müslüman olmazdık kardeş. Suda geberdim ama. Şaka gibi suda öldüm ya. Bir daha oynamak istiyorum. Bir daha. on beş Robux'um yok. Patrick Mario. Ya çık ya. Ekipmanlar. Ha bu Kaktüs dükkanı. Katıldı. Sahip olduk. Envanterini tak. Ne iniş ne de çıkış yok. Benim de ortaya yok lan. Hayırdır? <laughs> Kaç para var benim? iki bin dört yüz maşallah. Yalnız bak e, on bir levelim. <laughs> Kareler, kareler, emote, animes. Aynen anime aynen. <laughs> Kırmızı floodlight. Bu ne? Yeterli puan yok. Bu ne? Ha şuradan gir. Şuradan bana. <laughs> Ee, nasıl bir şey alabiliyoruz biz? Çok sıkıcı böyle. Diğer modlar. Ee, ne yapsak ya? Bekleyeceksin mi böyle sadece? Bir dakika kalmış. Suya sakın girmeyin, geberiyorsunuz. <laughs> Petri'yi izleyelim bari. Aa diye bağırıyor. Oha, adam jump attı yemin ederim. Adam kızı öldürmek için. Bu gerçek oyuncu mu bilmiyorum ama. Mario, Mario. Bu nasıl Mario lan? <laughs> Bekleyin, oyunu İngilizce yapacağım. Korkanın çocuğu olmaz. Exit, exit, spawn. Respawn on beş Robux. on beş Robux mu ya? Level on birim. iki bin dört, üç tane kupam var. üç kere kazanmışım. Ee, on bir level olunca üç kere mi kazanılıyor lan? on bir kere değil mi? Hadi on, dokuz, sekiz. Su, bu da suda öldü galiba. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Şu, hadi başlıyoruz. Hadi lan. La oğlum süre bitmedi mi? Su. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar yeni bir oyun buldum. Arkadaşlar başka oyunlar istiyorsanız yorumlara yazın. İlk yorum yazan kişi, Allah bu suya giremiyorduk. İlk yorum yazan kişiye kalp atacağım. Belki de P U B G çekerim ya da Frag Movie yaparım. Şu anda Frag Movie'ye uğraşıyorum. Eğer V S videoları istiyorsanız V S videoları da yaparım. Şu anda Frag Movie için uğraşıyorum. Yalnız Frag Movie yaparken öyle bir kill aldım ki. Böyle adama böyle geldiğim gibi noskop bir, bir çaktım. Special round, özel round. Aa, zıplayamıyoruz. Zıplama ya, olmaz, olmaz, olmaz. Beni şuraya alın. U F O ile gideyim ben, kurtulayım. Bakayım lan. Bakayım lan. Lan bu da adam mı olur? Arkamıza bir bakıyormuşuz. Tok otomobilimiz yerlere bildi. Allah kaçıyor. <laughs> Adam bir jump attı. Afrika'ya gittik. <laughs> Kıza bak, çarpıldı. Bu da çarpıldı. Every time Pegasus. Su gel buraya karşıyım. Karşıyım gel buraya. Karşıyım gel buraya. Biri de seni kurtarmasını bekliyor da ben suya atladım. Geberdim zaten. Kurtarın beni. Kimse yok mu? Ölüyorum lan. Öldüm. Yani yirmi dokuz tane hayatta kalmak ne ya? İnsafsız mısınız? Ya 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 ya. Neden? Ya bak bunları alıyorlar, beni almıyorlar sadece. Ben de bu huydunuz var ya. Aa, kız da geberdi. Lan görmedi seni, aşağı atla.
Arkadaşlar kulağına söylemeye çalışıyorum. Lan görmedi seni, aşağı atla aşağı. İşte alo. Alo. Ya duymuyor ya. <laughs> Arkadaşlar oynayamıyoruz. Başka bir video deneyip geleyim. Ha, tamam tamam. Dedim bir yapacağım işte. No jumping. Uuu. Uuu. Arkadaşlar grubuma lütfen katılmayı unutmayın. Grupta şu an beş yüz Robux var. Herhangi bir kişiye dağıtabilirim beş yüz Robux'u. Yani ee, ee, <laughs> büyüyünce dağıtabilirim. Çünkü şu an YouTube yayın yapmama izin vermiyor. Aha, sokak sokak futbol videosu çekmiştim. Onu kayda aldım. No jumping. Niye zıplamıyoruz? Ben gerçek hayatta zıplarım. Düt düt düt. Sanki zıplamıyorum. Ah, bacaklarım ölmüş ya. Bitti. Hadi, hadi ben, ben geleyim, ben geleyim, ben geleyim. Bana ne, bana ne, bana ne, ben geleceğim, bana ne, bana ne. Öldüm zaten. Sonuç öldü. En iyi zaman yirmi dokuz. Hiç seni kurtaran hiç kimse yok. Yalnız öldüm. Leaderboard. Sadece bir kişi hayatta kalmış. Left, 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 left. Dilim bozuldu ya. Ya niye zor oynuyoruz? Biz hiç normal oynayamaz mıyız abi? Niye zor oynuyoruz? Biz hiç normal oynayamaz mıyız? Bana ne aşağı peşe etme. Hatta buraya verin lan. <laughs> Ya aga be ya, ben burayı hiç sevmiyorum ya. Arkadaşlar burada camın arkasında canavar lan, dibimde şey var. Şeyde canavarları yani bak böyle canavarları göremiyorsun Nextbot'ları. Ama dibindeyken görebiliyorsun, şu camlardan sinir oluyorum ben. Never give up demiştik, asla pes etme. Şu <laughs> Şu bu kim lan? Kaç ulan kaç. <laughs> Geliyorum geliyorum. Dürüm yerim. Kim açıl dürüm yedi bu kadar hızlı tuvalete koşuyorum galiba ben. Arkadaşlar ben galiba bu kadar hızlı tuvalete koşuyorum.
Şaka gibi cidden tuvalete koşuyorum bu kadar hızlı. Ha. Kaç lan kaç, yakalanacağım ama. <laughs> Bir de burada sıkıştım, bu çok kötü oluyor. Allah! Dedim ben. <laughs> Kaç lan kaç, yakalanacaksın. Zamina amine e vaka vaka e. Zamina amine zakaleba. Ta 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 zamina amine e vaka vaka e. Zamina amine zakaleba. Oha, kaç kişi zımbaladı. Oha. Kurtarın lan bazılarını. Allah. Arkadaşlar diyorum. <laughs> Sinir ol, sinir ediyor. Baksanıza. Ya ben bir <laughs> evi çekmeyeceğim ya. Kim mesaj attı lan? Hani tamam mesaj bak. Allah. Yes yes, sal sal, çok sağ ol abi. Ben de onları kurtaracağım abi. Ben aldım abi, ben aldım. Lan lan ne kurtuldu. Herkese Allah. Arkanızdan ben mim geliyor abi, kaçın. Abi kurtaramadık ya. Buradaki ne? Burada hani mini Tokyo olabiliyoruz. Lan burada kaç kişi ölü? Gelin lan buraya insafsızlar. Ay gel ablacığım, gel gel. Ablacığım lan gelsene. Bakacağına gel gel. Bakacağına gel. Tövbe yarabbim Allah'ım sallallahu arkanda gelsene. Ya bir, bir insan bir insan oldu yok mu bizi kurtaracak? Aha kurtardı. Nereye gittiler lan? Kaçın oğlum kaçın. Ay bak bu adam işi iyi biliyor. O yüzden ben bu adamla giderim. Gel bakayım karşıma, gel gel, sana dürüm yiyeceğiz. Run run dırı Allah. <gasps> Ödüm koptu. Neyse Allah'tan. Ne? Ne? Lan kardeş iyi misin? <laughs> Kardeşim iyi misin? Adam yoga yapmayı tercih etmiş Rıza Baba.
Çu, şu, şu. Ronaldo. Bakın şimdi şu. Allah beni yavaşlattı. Yavaşlatmayın lan beni. Allah. O kim baştan düştü ya? Bir de var. Arkadaşlar şu kırmızı oldu mu ya da ekran sallandı mı arkanızdan geliyor demek. Allah'ın bibi. Allahu Ekber. Kaç lan kaç. Sallan beni. Salının lan küçük enişteyi. Bırakın küçük enişteyi, salıverin gitsin. Al şurada. Kardeş şu adamı alın. Bekle ben alacağım seni karşım. Kurtardım. Kurtarmadım. Lan gel kurtar bizi. Allah zımba, zımba etti bizi. Lan adamı almayı unuttum. Neyse aldı aldı, koş koş. Karşıma arkandan miyim geliyor. Kurtar bizi. Kurtarın lan bizi. <laughs> Abi bizi kurtarın abi. Abi bizi kurtarın. Abi beni alabilir misin buradan? Beni buradan alın abi. Abi koş yetiş, gebereceğim. Beni niye boğazından tutuyorsun? Ayıp değil mi ablacığım? Ablacığım yalnız beni... Lan! <laughs> Salın beni. Salın lan küçük enişteyi. Salın lan küçük enişteyi. Bırakın küçük enişteyi, salıverin gitsin ulan. Lan yanlış tuzak. Ben bir yutkunamadım ya. Yanlış tuzak Allah. Tuzak ne? Allah. Goril geliyor arkamdan. En sevdiğim hayvandır. Ben şu an gorile sarılamam. Kaçın lan. <laughs> Allah bura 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 bura. Ben de oyun içinde pek iyi bilmiyorum.
Şu turu hayatta kalalım, çok iyi olur. Koş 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 koş. Yavaşladım. Geliyor, sallanıyor ekran ufacık. Ufak ufak ekran sallanmaya başladı. Yes be, kurtulduk. Nasıl öldüm la ben? Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirim açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Görüşürüz, hoşçakalın ve bay bay. Abone kendinize iyi bakın.
Zombie Apocalypse.